Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdüssamed, bugün sizlerle beraber Brawl Stars kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yeni güncelleme hakkında konuşacağız. Aynı zamanda gameplay yapacağız. Hemen şuradan başlayalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz nokta noktaya bastığınızda sizde olan karakterlerin hepsi hepsinin şeyi var. Mesela bende Leon var ya, Leon'a basabiliyorum. Karşımdaki mesela neyi var? Karşımdakinin Pam var. Pam şeyine basabiliyor. Mesela Frank'e bastı. Böyle böyle çok güzel olmuş bence bu emote sistemi ve artık kutular yerine gelen Brawl Pass. Gerçekten şu günlük görevleri çok güzel. Biraz zorlu ama gerçekten verdiği şeyler, mesela bakın beş yüz veriyor düşman yok edince. Ve burada arkadaşlar önceki videoda, ya az önce video çektim, o ses kaydetmemiş, o yüzden sorun oldu. Tekrar videoya girdim. beş, altı, yedinci beri açtım arkadaşlar. Şükür bir şey çıkmadı. Bir şey çıksaydı videoda çıkmadığı için üzüldüm ama bir şey çıkmadı. Gerçekten şu emote'lar çok şirin değil mi? Mesela şu El Primo'ya bakın, çok güzel duruyor mesela. Başka ne? Genie'ye bakın. Genie çok güzel duruyor. Öyle öyle. Yanımda bugün Oyun Dünyası var. Yine onun kanalın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen çift hesaplaşmamıza girelim maçımıza. Hop maça girdi. Hop güzel. Ben de şu aşağıdakine gidiyorum. Hop Barley. Hop sen de. Hop öldü. Oyun Dünyası. Dayan. Hop ben seni aldım burada. Orada Nita var. Böyle. Sen orada mermilerini bitirdin ama. <laughs> Hop ulti gitti ya. Bunun ultisini tam denk getiremiyorum biliyor musunuz? Alırız onu. Alırsın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Onu da alırız. Oyun Dünyası şu an iyi oynuyor. Belki alma olasılığımız var da. Oyun Dünyası bastır. Oradan Barley seni darlayabilir. Heh tamam. Güzel dibine girdin. Heh tamam olsun. Alam, almayacağım onları. Zorlanıyorum şu anda. Bilgisayardan keskin nişancı oynamak zor oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hop. Hop ultim de doldu. Oyun Dünyası. Sıkıştım sıkıştım. Adam yok ne iş. Tamam.
O ah ah ah. Ah tamam güzel, oyun dünyası doğdu. Ben öldüm, oyun dünyası yaparsın. Yaparsın. Dayan dayan dayan. Ateş et ateş. on saniyeden on saniye. Olsun olsun, çok güzel elde. Çok güzel elde. Artı bir kupa ama kupanın şu an önemi yok. Maçın maç gerçekten güzeldi. Bu arada arkadaşlar Game Loop hani ekran kısıyordu ya. Onu düzelttim. İnşallah görüntü şu an daha iyi geliyordur. Kenarlardan kısıyordu. O gerçekten çok kötüydü. Şimdi tam geliyor. Hoppa. Hoppa. Tamam. Ölmeyelim, ölmeyelim. Ölmeyelim, öldürmeyelim. Hop, sıkışmayalım, sıkışmayalım. Oyun dünyası çok darlama abi. Sıkışacağız çünkü. Arada kaldık, arada kaldık. Sen aynen. Sola doğru yardır. Sola doğru yardır. Ben oradan sana yardım edeceğim. Bunlar bizi sıkıştırdı. Abi ne? Bize ne gareziniz var ya? Arkadaşlar görüyorsunuz. Hayattaki şansımız ya. Ne yapacağız işte ya. Of. Heh, oyun dünyası savaş seçiyor. Boğallı. Hayattaki şansımız. Arada kalan kim oluyor? Biz. Yine biz. Şimdi arada kalan kim olur? Bu maçta arada kalan kim olacak? Biz. Şimdi saçmalık ya. Taktik mi yapacaksın sen beni? Duymuştu, taktik yapacakmış. Bize sektirecekmiş mermileri. Neyse alay geçmeyelim bakalım, devam edelim. Bu el pusuyoruz. Bu el pusuyoruz. Gerçekten bu el pusacağım ben. Pusmasak kupa alamıyoruz abi. Oyun artık buna döndü. Full pusucu, full pusucu, oyun buna döndü. Pusu, pus, pus. Hani oyun dünyası saldırsın, yerimiz falan fark edilmez. Buraya doğru gelirlerse biter ama. Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Güzel, oyun dünyası doğru, oyun dünyası saldırsın. Yine o Penny'i alma olasılığı var. Ama ölmesin tabi. Oyun dünyası sıkışırsan söyle. Şöyle dön etrafında. Sıkışırsan ben oradan sana şey yapayım. Yardım göndereyim ultimde. O M Z'yi alabiliriz. O M Z'yi alabiliriz. Bas sen M Z'ye. Çok oto basma, oto basma, oto basma fazla. İnşallah alabilirsin.
Çok iyi, çok iyi şu anda. Allah'ım yok ettik orada. Oo. Aldık, hadi bakalım. Çok güzel değil miydi? Onda şey yok. Şansı yok ya. Ah, klavye dönmedi ya. Tamam, çok iyi, çok iyi. Artı yedi, artı dokuz. Aradaki fark ne? İkicecik bir şey ya. Sıkıntı yok. Devam. Sen yukarıdakine git. Oyun dünyası. Ben de aşağıdaki ikiliyi alayım. Hop aşağıda ikiliye bir git. Hop aşağıda takım var. Yine sıkışmayalım. Yukarıda takım var mı? Tamam, yokmuş. El Primo orada ikili çaktı. Hop orada Brock var. Brock. Aynen, dala dala dala. Nasıl alamazsın? El Primo var burada. Sen nasıl alamadın onu ya? Hop nişan alamadım. Sesimi biraz arttırsam mı? Ne bileyim. Girme şu anda oyun dünyası. Biraz save'leyelim. Save yapalım. Ama ben oraya geçiyorum. Adamlar öbür tarafa geçiyor herhalde. Heh, sen orada pus aynen. Pus bakalım, biz pusalım. Mike almak istiyorum. altı tane yükü var çünkü. Ulti geliyor kafama, öldüm öldüm. Pus pus. Yuvarlak da çizme, öyle dümdüz dur. Dümdüz dur işte. Heh, aynen. Çok da dümdüz durma, hareket uyarısı verir falan. Abi buradayız abi, yapacak bir şeyimiz yok. Ben şöyle gideceğim zaten, enerji yüküm yok benim. Hop orada tamam. Hop arena rina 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 rina. Alttan takım geliyor, sıkışacağız. Sen kal orada. Sen kal orada. Kendimi ulti attıracağım. Tamam, fark edilmedik hala. Fark edildik. Sayende fark edildik. Bravo. Bravo, sayende fark edildik. İkinci mi olduk? Tamam, güzel. Güzel güzel, kötü değil. Şu an kendilerimiz geçenki ellerden daha iyi geçiyor. Allah'ım, bir pusucular çıktı.
Ne alsam diye düşündüm de. Hani buraya devam ya. Yoksa B, B, B. Benim az kalmıştı ya yirmi olmasına. B mi oynasak? Aynen. Ah, B'nin kostümünü almamışız. Hop. Hadi bakalım. Son maçımız olsun arkadaşlar. Videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Yeni güncelleme hakkında ne düşünüyorsun, düşünüyorsun diyorsanız bence güzel oldu. Ya nasıl diyeyim? Gelen görevlerin, gelen görevlerin fiyatları mesela kırk kişi öldürdüğünde beş yüz tane jeton vermesi çok iyi bir şey. Bayağı iyi bir şey ya. Mesela girersin elmas kapmacaya, uzun bir maç olur, alırsın yirmi beş kilo abi. O, oluyor çünkü öyle olanlar var. Ya da çift hesaplaşmada bir sürü kill alırsın. Yani görevler gerçekten öyle çok zor değil ama zorlayanlar da var. Leon var hatta. Görüyoruz değil mi? Pusucu çıktı Allah'ım yarabbim. <sighs> Aynen Leon, alalım onu. Aynen. Bastır bastır. Yanlış yaptım. Alalım. Bak. Yardım ettim size Piper. Şevval demek, aman oyun dünyası demek ki yerini belli etmişsin. Seni gördüler adamlar. Uf, sıkışacağız sıkışacağız sıkışacağız. Şuraya pustum ben. Bana bakacak oradan da ben göstermem kendimi. Çok iyi çok iyi çok iyi oyun dünyası. Bas sen. Sıkıştık. Aynen. Çok güzel kovdun orada. O mayınlar da fıstık gibi atmışsın oraya. Tamam, ölsen de sıkıntı yok. Ölsen de sıkıntı yok. O mayınlar beni koruyacak orada. Ben biraz şey yapmazsam, güzel oynarsam. Aa, oo, çok güzel mayın, çok güzel mayın. Mayınların güzelliğini gördünüz mü? İşte oyun dünyası farkı arkadaşlar. Oyun dünyası da geldi. Alırsın onu. Uf, çok iyiydik. Çok güzeldi. O mayınlar var ya, mükemmel atılmış mayınlar. Hop hop alır, alırız. Alırız. Can basacak ama onun canı var. Bastı aynen. Orada takım var. Sakin sakin sakin. Şu an sakin olmanı istiyorum. Evet. Çok iyi. Ah, öldün mü sen? Üstüme rushlayacak. Hop, onu aldım orada. Alma olasılığımız yüksek.
Yüksek değil ama olsun, tamam. Güzel. Son maçımızı da artıyla bitirdik. Çok güzel maçlar oldu. Ve tabii ki bin yirmi rütbe yaptık. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli maçlardı. Videoyu şu ana kadar izlediyseniz arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Oyun Dünyası'nın kanalının linkini açıklama kısmında bulacaksınız. Gerçekten çok güzel içerikleri var. Evet. Dediğim gibi videoyu beğenin. Kanala abone olmadıysanız abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.